Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zombier. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de birkaç tane maç atacağım. Ve hiç vakit kaybetmeden maçımıza başlayalım derim. Oha, ne kadar hızlı girdi la. Evet arkadaşlar, uzun süredir video atmıyorum, çok özür dilerim. Şu aralar birazcık okul durumlarım vardı. Böyle sınavlar vardı, şeyler vardı. Bu nedenle gelemiyordum. Ama şu andan itibaren bence yaz tatili de geldi. Şimdi mis gibi artık videolarımızı da atmaya başlarız. Umarım unutmam da. Yani şimdi eski sezon şimdi bitti, yani bu cephesi maalesef. Ee, bu sezon Aha, Türkler var, tamam.
O aşağıda.
Lobide Türkler var, tamam, sıkıntı yok hocam. Lobide Türkler olsun, hiçbir sıkıntı yok. Ee, ama nereye atacağız? Midsi'ni atacağım ben galiba. Niye şu anda bu arada bu kadar kasıyorum? Merak ettim. Tamam. Ayarlarım yerine oturdu galiba. Sadece şuradan birazcık şu butonu büyütmem gerekiyor. Tamamdır. Tamamdır, butonumuzu da büyüttük. Tamamdır. Oo, takımımız güzel. Oo, prestij seviye elli üç olan var. Ne kadar. Oha, iyi lan. Tamam, güzel bir takıma denk geldik biz. Güzel bir takım. Ve görebildiğiniz gibi zaten uçak bana ait arkadaşlar. <laughs> Kime ait olacak zaten? Oo, numara bir. Timo, Timo altmış dört. Ulan bir ya uçak sahibiyle aramızda sayden üç yüz puan fark var galiba. on dört bin altı yüz R P puan gibi bir şeyim var. Hadi bakalım, hızlı bir şekilde atlayalım. Umarım Midsi'ne adam gelir de birazcık adam avlarız ya. Yoksa video çok sıkıcı geçer. Ama bir şekilde bir yolunu bulurum diyecektim ki havada hiç kimse yok. Ne kadar güzel. Çok iyi bir yere atlamışım galiba. Aram bulmamak için... Aha, atladı. Atlıyorlar tamam. Bot bunlar ya. Yapacak bir şey yok. Bot olsun olmasın. Yine de bir şekilde kabulleneceğiz. Lan ne oluyor? Ulan botçuklar. Öf. Şu botlar da bir kaçmazsa güzel olur.
Lan benim butonlara ne oldu? Aa, benim, benim bütün butonlar silinmiş. Lan yine update yüzünden mi yoksa? P U B G. Hemen şurada benim ayarlarımı yapmam gerekiyor. Baş bir tane bir enerji içeceği açmam gerekecek. Vallahi iki kişiyi bayılttık. Umarım kaldırmaz bot. Yani hatırlıyorum çünkü sahiden bot. Aa, kaskımı falan da yüklememiş. Oyuna baksın. Ha, ne oldu lan, vuramadım mı? Hemen şuradan bak yemeğimizi çekelim. Ve hemen atlayıp atlayacağım şimdi. E sen ciddi misin ya? Of. Hiçbir şey indirmemiş bu oyun. Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman bir sonraki videolarda Brawl Stars'ta da Roblox falan çekerim arkadaşlar. Yani hiç herhangi bir şekilde zaten her türlü video çekebiliriz. Bir sıkıntı yok. Ben hemen şurada em, kontrollerden dikiz açmak istiyorum. Vuruş konumlarının işaretli, bu zaten hep açık olması gerekiyor. Em, dürbün açarken jiroskop olması gerekiyor sadece. Burada em, nerede? Dikiz, he, dikiz burada. Tamamdır. Şimdi benim burada, ha, hassasiyetlerim burada, tamamdır. Şimdi tek bir sıkıntımız daha var hocam. Ben şimdi e, dürbünü nasıl açıyordum? Öyle bir sıkıntı var şimdi. Eee harita açmak için basılı tut, hayır. Ha, düşman geldi. Alt katta. Duydum sesini. Çok kötüymüşsün kanka. Sen çok kötüymüşsün. Hadi bakalım. Çok iyi bir çok iyi bir oyuncu değildi ya. Basitti. Ya ben şu dürbünü nasıl açtım bulmak istiyorum. Çünkü bu sayeden benim benim sinirlerimi bozuyor. Şurada hemen ateş ayarları ee, ee, he, hızlı dürbün değiş, tamamdır. Buldum. Alt katımda. İçeride. İçeriye geçti.
Tamamdır. Şöyle mesela hemen güzelden bir lootunu çekelim. Tamam. Ee, ben yatmak istemiyorum hocam. Arka taraftan U M P sesi geliyor. Güzel. U M P kullananlar genelde iyi oyuncular oluyor. Hoda. Ama bot galiba ya. Bayrağına bakarsak dünya. Yeni paylaşmak istemiyor yerine. Ben şuradan ha, basitmiş. Arkadan sesler geliyor. Oraya bir bakacağım. Ama çoksa hemen bir tane şurada bir enerji içeceğimizi içelim hocam. Enerji içeceği güzeldir. Aslında ağrı kesici alıyormuşum. Aha üç seviye kask. Ha tamam. Buz diyarı kaskım yüklendi, iyi. Tamamdır hocam. Hemen şu arkalara bakacağım. M dört yüz on altı sesleri geliyor da. Tamam. Şuraya baktıysa kesin bu evlerde birileri var. Allah. Aha bak arkadaşlar gördünüz mü? Şurada biri var. Ha, şurada biri var. Tamamdır. Basit lokma hocam. Lan. Göremiyorum. Bu kadar iyiydi. Şu yukarıda birini daha gördük, tamam. Hemen bir tane body shot. Lan niye bir anda böyle yaptım? Bomba çek elini. Yok çok ileri gitti bu bomba. Lan nereden sıkılıyor? Doğru da aşağımız orada. Hadi bir kere daha göster be koçum. Oha. Göster ve headshot'ı yedi. Tamam bombam gitti zaten. Aa görüyormuş beni. Nasıl yani? Aha gördüm. İkisini de gördüm. Tamam basit. Basit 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 basit. Şunu hemen iki x'e çevireyim. Hocam burada bir bombaya gider bütün takım. Ne? Oğlum içeride daha kimse yok mu? Nasıl ya?
Ama biri... Oo. Gördüm. Ne? Kaç kişisiniz lan burada? Kaç kişisiniz anlayamadım lan. Çok ayak izi var. Aa, buradaymış lan sonuncusu. Ne? Tamam, bu şimdi biraz garipleşmeye başladı. Tamam. Şükür. Nereye kaçtılar artık ya? Botlar da yani, yani bot gibi de oynamıyorlar. Sinir bozucuydu. Allah Allah. Bana mermilerinizi ver hocam. Mermi önemlidir. Mermi önemlidir. Oh ne güzel. Yok üç x'i bırakacağım, dört x ben kullanıyorum. Ulan keşke şu şu ağ atma şeyi olsaydı hala ya. Güzel olurdu. Tamamdır hocam. Haritada son dört kişi kaldı. Yani bizim takım haricinde. Bakalım bakalım daha yine görevlerimiz var. üç kere kapı mı kırayım ben şimdi? Şu birinci kapı. Yok, bu kapılar kırılmaz galiba. Şu ikinci kapı. Şu üçüncü kapı. Ulan be alan. Ulan be alan. Hasar da yapıyorsun abi de. Sinir bozucu bulmuş vallahi bu alan. Ama yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok hocam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyi bir maç geçiyor şu ana kadar. on üç tane killimiz var. Bunların hepsi bot olsa bile bazenleri iyi bir play attığım oldu. Neyse ama yarın yeni, yeni gelen sezonla birlikte güzel bir videomuz daha çekeriz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Yalnız benim tek tilt olduğum soru şu anda düşmanlar nerede hocam? Bakalım şuralarda birileri, hiç kimse yok. Arkadaşlar burada kanalıma like atıp lütfen abone olun. Ve yorumlara eğer benim bir benim bir ihtiyacım ya da böyle videoda kötü bulduğunuz bir şey varsa hepsini yazabilirsiniz. Ben ben aldırılmam, yani aldırmam. Ben sorunlarıma odaklanırım arkadaşlar. Sadece bana sadece yorumlara yazın. Abi sen neyi kötü yaptın, abi sen neyi iyi yaptın diye. Ben ona göre kendimi daha da geliştiririm. Onunla bir sıkıntı yok. Ee, bakalım daha daha yeşil yeni. He, na, he oradalar mı? Tamam. Bakalım hemen pik atalım. Yani alanın gösterdiği şu anda bir yer yok. Tamamdır. Ya göründü.
Basitti. Tamam. Güzel maçtı ya. Ben maçı beğendim aslında. Yani az kademesi de vallahi ne az kademesiymiş Allah Allah. Artı kırk sekiz mi? Ulan Erangel'da bu kadar artı yapmıyorduk be. Öf. Sinir oldum vallahi. Neyse. Güzel, on üç kill, iki bin yedi aslar. Güzel. Burada iki bin yedi doğanları, iki bin yedi yılında doğanlara da selam olsun vallahi. Ee, bakalım bakalım. Eğer alabileceğimiz bir şey varsa onları alıp arkadaşlar size elveda etmek elveda diyorum. Ha, üç tane kutu açabiliyoruz. üç defa da yüz A G'ye geldi. Ne kadar güzel. Ne bin sekiz yüz altmış dokuz. Şu yukarıda bir şey var. Bu ne ya? Aktive etmeyeceğim hocam. Lan, aa. Tamamdır. Buradan bakalım bin sekiz yüz doksan A G. A G'ye ne alabileceğiz? Bakalım burada. Şu sarı parçacıktan asla almam. Şu minik parçacık alsam ya da araba parçasını mı biriktirsem? Yani küçük parçacık daha iyi. Küçük parçacıklar çünkü zaten bazenleri. Şimdi mesela bir örnek vereyim arkadaşlar. Şu silah, şu silah ben daha geçirmedim şu doksan sekizi. Şu minik parçayı görüyor musunuz? Bunlar gerekiyor. Yani bunları geliştirirken ve ölüm duyurusunu almak isterken bunu yapabiliyorsunuz. Ve bir sonraki sezon Scar'ın kostümü geldiğinden dolayı ben Scar'ı da seviyorum zaten. Scar'ı da oynuyor, oynuyorum. Bu, ma bu maç oynamadım çünkü bulamadım ya da gözüm görmedi. Ama ben Scar'ı genelde oynuyorum arkadaşlar. Ya bunun için de üç seviye olacağından dolayı bu beş tane minik parçacık ve bir tane tam parçacık gerekiyor. Ki ben zaten tam parçacığımı aldım. Küçük parçacıkları biriktiriyorum artık. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler. Bay bay.